Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Angry Birds iki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şurada görüyorsunuz kuşumuz üzgün. Zaten görüyorsunuz aç diyor. Yani bildiğiniz acıkmış arkadaşlar. Bir de ben siz like abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bunu besleyelim. Evet, kuşumuz sevinsin. E, mutlu olsun. Bakın solda zaten bunun mutluluk seviyesi var. Şu an mutlu oldu. Ve arkadaşlar ben video dışında bayağı kasıldım. Orada zaten dört yüzü geçke bir elmasım var. İşte video dışında arkadaşlar çakı falan seviye attırdım. Yani bayağı bir güzel şeyler oldu. Bunu kime verelim? Bunu şuna verelim. Bu biraz daha az, bir seviye az kaldı. Ee, geride kaldı dört yüz kırk elmasımız var. Hemen şuradan arkadaşlar sandığımızı açalım. Yeni geçit töreni şapka seti gelmiş arkadaşlar. Öyle bir şey gelmiş. Ve arkadaşlar videoda en iyi kartı çıkardım. İnci kartını dört yüz inci. Bayağı incimiz oldu ve arkadaşlar bu değil, bu değil. Ee, şuradan arkadaşlar ben çaka güzel bir e, şey alacağım. Gözlük alacağım. Çak arkadaşlar şuradan alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi aldım. Güzel oldu. Tamam ya, bir daha gerisini almaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar e, sandığımızı alalım. Bundan bir önceki video hatırlarsanız Brawl Stars videosuydu. İşte böyle bir şey var arkadaşlar. E, neydi bunun ismi? Geçit töreni. Bunun ne işe yaradığını açıkçası bilmiyorum. Evet. Geçit töreni setini burada alabiliyoruz arkadaşlar. yirmi iki tane verdi. Bunun ne işe yaradığını harbi bilmiyorum yani. Bir kat daha dayanalım. Aga be, yapma be. Arkadaşlar ya yirmi elmas ver git, şimdi reklamla uğraşamayacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar çıkalım. Arkadaşlar arkadaşlar geçit töreni aldım. Arkadaşlar çok zor bir şeydi. Yani dört kartın içinden tabii seçiliyor aslında ama. Arkadaşlar. Bir de e, video dışında şöyle bir şey çıkardım. Ya şunu kullanacağım ya şunu kullanacağım. Bunu kullanalım arkadaşlar o zaman. İşte Çaka şöyle bir elbise çıkardım arkadaşlar. Ama ben bunu kullanacağım ve şöyle bir şey çıkardım e, Terence'ye. Terence bizim şişman kuşa. Bu e, elbise kalsın böyle bayraklı falan. Arkadaşlar geçit töreni e, setinden bir kıyafet aldım, şapka aldım. Yani oradan alma ihtimali gene yüksekti ama gene de iyi oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar biz bölümümüze geçelim.
Evet arkadaşlar şu an e, bölümümüze geçtik. Arkadaşlar şu an o kırmızı kuş var ya deli gibi güçlendi. Deli gibi deli gibi güçlendi. Ve arkadaşlar şu astronot olan e, domuz öldükten sonra arkadaşlar e, öldü. Nerede öldüyse onun etrafındaki, kendi etrafındaki nesneleri bir süreliğine böyle havaya kaldırıyormuş. Onu fark ettim en son Angry Birds iki videosunda. Ve arkadaşlar bildiğiniz üzere beş yüz abone özel bir video yapacağım. Ee, arka... Arkadaşlar bu deli gibi artmış ama baksana yirmi yedi yıldız, yani yirmi yedi hasar gücünde. Arkadaşlar bu o kadar artmış mı ya? Vallahi güzel, tamam. Arkadaşlar beş yüz abone özel bir video yapacağım bildiğiniz üzere. Ee, o fikrimin ya beş yüz abone özel e, bir fikir vardı. O fikri değiştirdim. Başka bir fikir var aklımda arkadaşlar. Onu yapmaya çalışacağım. Daha böyle üstünde emek harcayacağım bir video olacak. O oyun videosu olacak. Normalde oyun videosu ile ilgili bir şey olmayacaktı ama gene oyun videosu olacak ama böyle daha da fazla uğraşacağım bir video olacak. Arkadaşlar o geçit töreni var ya, o kadar güzel oldu ki bizim için. Yani bu arada bir elma kazandık. Ya ben dedim ki öylesine ya bugün e, daha doğrusu dün e, siz bu videoyu e, Cuma günü izleyeceksiniz. Bundan önce bir tane de işte Sikvales'in görev videosu anlattım. Ben dedim ki işte bu hayır bir şey gelmiş, tamam dedim yani. Bir, bir çıkarabileceğimizi hiç sanmıyordum ama çıkardık. Arkadaşlar bu nasıl bir şeymiş? Geliyorum. Arkadaşlar böyle bir şey açıldı. Bu neymiş? İnternet hatası zaten bir videoda ben size gösteririm. Evet arkadaşlar şu an boss'a kapışıyoruz. Bu boss'u yenersek e, biz yeni bir anahtar açıyoruz. Gerçekten ya yeni bir e, kuş açıyoruz daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Daha doğru olur. Şimdi aslında o astronot tipli domuz bir yandan iyi bir yandan kötü yani. Hem bizi domuz aslında iyi bir şey aynen. Şimdi burada nasıl bir şey yapabiliriz ama? Attığımızda kuşların e, kıyafetleri gözükmüyor ama zaten biliyorsunuz hangi kıyafetten giyili olduğunu. Arkadaşlar ben hiç risk almak istemiyorum. Şuraya bir bomba kuşu salıyorum arkadaşlar. Eğer e, videoda olduğum için eğer kartımız yetmezse şey yapacağım. Elmas verip devam edeceğim. Öyle bir şey yapacağım çünkü hani bir önce yeni bir kuş açmak istiyorum. Birlikte arkadaşlar o yumurta tanıtacağım. Çünkü o da önemli yani. O da güzel bir kuş. Şimdi, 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 şimdi. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Nasıl bir şey yapabiliriz?
Şimdi bence biz bunu direkt bir yollayalım. Arkadaşlar bu bir deli gibi vuruyor. Ama harbiden onun için şey... Ay yok. Arkadaşlar, arkadaşlar. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar bir an o kadar şey yaptım ki. Üzüldüm ki. Onun için yarım küçücük bir can için arkadaşlar bize elmas harcatacaktı. O anda çok değişik bir tepki verdim, farkındayım ama çok sevindim. Harbi harbi çok sevindim. Ya bu videoda harbi çok güzel şeyler oldu. Hem setten bir şeyler kazandık hem yani yeni bir e, kostüm aldık e, çakımıza. Ve şimdi yeni bir ay, kuş açacağız. Boss'u öldürdük ya, çok güzel şeyler oldu. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. Bu boss'a harbi birbirine yakın. Bu videoda bu boss'a gidebilir miyiz bilmiyorum ama. Şimdi zaten bayağı az kuşumuz kaldı arkadaşlar. Ben şu yumurta atan elemanı at, alıyorum. Bu yumurtayla atan e, kuş da çok güzel. Yani atıyor, kaçıyor. Bakın zaten şimdi rehberde gösterecek bize her zamanki gibi. Şöyle atıyorsunuz. Matilda, evet bunun ismi Matilda'ydı. Bırakıyorsunuz ve e, gidiyor. Böyle de güzel bir kuş. Evet arkadaşlar diğer bölümümüze geldik. Ee, ben ne yapayım biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapılı, yapılıyordu. Oyunun ilk e, versiyonunda şöyle. Evet arkadaşlar işliyor işliyor abi işliyor. Onu yapıp onu yumurtayı fırlatıp bir yere böyle kafa attırabiliyorsunuz bu kuşu. Bu kuşun öyle bir özelliği var. Dur dur yanlışlıkla atacaktım az kalsın. Öyle bir özelliği var, güzel bir şey. Oh tamam, o kuşu da şey domuzu da indirdik son anda, güzel oldu. Bu kolay, bu kolay, bu bayağı kolay. Bu bayağı kolay arkadaşlar ya, bu bayağı kolay. Bu çok kolay arkadaşlar, böyle portallar falan koymuşlar bizim gözümüzü korkutmak için ya, bayağı basit o yani. Şimdi şunu şöyle bir yollayalım bence. Şöyle seri bir şekilde bölümümüzü de geçelim.
Arkadaşlar bir bölüm ya da bir iki bölüm, iki bölüm daha oynayalım. Şimdi kırk birinci bölüm e, yarış bölümü. O yarış e, finish çizgisi geldi. Şimdi bu kolay gibi ya. Ya ben bu arada gene şu alacağım ya valla. Çok güzel. Aynı taktiği yaptım gene. Çok güzel. Oy vallahi deşiyor geçiyor bu şişman kuş acımıyor arkadaşlar. Bu şişman kuşun acıma olayı yok yani, yok. Ha aynen bu sefer tekte geçemedik. E, tamam ama sıkıntı yok. Bayağı seri seri atışlar yaptım. Arkadaşlar o zaman bir bölüm daha oynayalım. Bir bölüm daha oynayalım. Arena olayı vardı. Arena e, daha bir üzeri level'lar falan veriyor. Arena'da arkadaşlar kupa sistemi var. Ayrıca bir seviye sistemi var. Aynı Brawl Stars'ta gibi. Yendiğinizde on bir kupa alıyorsunuz. Yenildiğinizde e, yedi kupa kaybediyorsunuz. Ama o biraz daha böyle rank, e, böyle arda arda mesela maçlar kazandığınızda değişiyor. Mesela on iki kupa kazanıyorsunuz. yedi kupa e, daha doğrusu sekiz kupa yani on iki kupa e, düşüyorsunuz, şey on iki kupa alıyorsunuz. sekiz kupa düşüyorsunuz. Orada da aynı Brawl Stars'taki gibi bir kupa olayı var arkadaşlar ve arda arda zaferler kazanırsanız size farklı farklı ödüller veriyor. Oradan bayağı kastım arkadaşlar. Günlük meydan okumadan yani çok zor. iki üç tane yani şu ana kadar belki maksimum dört tane günlük meydan okumayı tamamlayabildim. Oynadım dört tane günlük meydan okumayı tamamlayabildim. Onun harici arkadaşlar yani arena gerçekten çok güzel bir mod. Bayağı güzel ödüller veriyor. Çok sağlam ödüller veriyor. Yani tüydür, incidir, kutudur, nadir sandık veriyor. Oradan bayağı zaten bu kuşları level attırdım. O yüzden bu kuşlar zaten bu kadar güçlü. Hop arkadaşlar harbi değişik bir keskin nişancı yöntemiydi o da. Ve bunlar bitti bitti bitti. Neyse arkadaşlar o zaman bu videodan bu kadar olsun. Ee, diğer bölümde boss'a dalacağız. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.